Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün inşallah tıp ve sağlık, at-tıbb ve sihha ünitemizin e, ilk konusu olan tıp başlığını okuyacağız inşallah. At-tıbbu, tıp, ilmun bir bilimdir. Ve fennun aynı zamanda bir sanattır. Şimdi yu'na bi dirasetil emradi ve mualecetiha vel vikayeti minha cümlesi fennun kelimesinin sıfatıdır. Dolayısıyla fennun kelimesi ilmun kelimesine atıf olduğu için aynı zamanda bu cümle ilmun kelimesinin de sıfatıdır. Yani şöyle anlam vereceğiz. Tıp ee, yu'na bi, öncelikle onu söyleyeyim. İlgilenmek. Uniye yu'na bi meçhul şeklinde kullanılır. Fakat manası ilgilenmek veya e, ilgilenilmek anlamındadır. Yani iki anlamı da alabilir. Yu'na bi dirasetil emradi, hastalıkların araştırılmasıyla ilgilenen ve mualecetiha, hastalıkların tedavisiyle vel vikayeti minha ve o hastalıklardan korunmayla ilgilenen bir sanat ve bilimdir tıp. Fehuve ilmun, bilim bir, pardon, tıp bir bilimdir. Li'ennehu, çünkü tıp mebniyyun ala, buniye ala <coughs> bir şeyi temel, temel almak, bir şeyin üzerine kurulmak anlamındadır. Li'ennehu, çünkü tıp mebniyyun alel ma'rifeti el muktesebeti, bilgi üzerine kuruludur. O bilgi ki el muktesebeti elde edilmiş, min hilali diraseti e, araştırma ve tecribi dakik ve titiz bir tecrübeyle elde edilmiş, titiz bir tecrübe ve araştırma aracılığıyla elde edilmiş bilgi üzerine kurulu olduğu için bu bir bilimdir. Ve fennun aynı zamanda bir sanattır tıp. Li'ennehu, çünkü tıp ya'temidu ala dayanmaktadır. Bir şeyi temel almaktadır, dayanmaktadır. Ne, neye dayanmaktadır? Keyfiyeti metoduna, tarzına dayanmaktadır. Tatbikil atibba'il bari'in, uzman, usta, hünerli tabiplerin, doktorların ee, tatbik etme metoduna dayanmaktadır. Aynı zamanda vel amilinel aharin fi mecalit tıbb, tıp alanında çalışan diğer kişilerin hâzihil ma'rifete bu elde ettikleri bilgiyi hînemâ yeteâmelûne ma'al merda hastalarla ilgilendikleri esnada doktorların, uzman doktorların ve tıp alanında çalışan diğer kişilerin elde ettikleri bu bilgiyi tatbik etme metotlarına dayandığı için aynı zamanda bir sanattır. Sayfa tam olarak sayfa üç yüz kırk üçteyiz. Yeni gördüm mesajı alfa alfa. Evet. Rica ederim. Ve teşmelu şamil şem, e, şeme e, pardon. Teşmelu kapsamaktadır. Ehdafu tibbi tıbbın hedefleri. İnkazel ervahi ruh kelimesi Arapçada kişi, can, e, ruh, Türkçe'de kullandığımız ruh anlamlarına gelmektedir. Burada kişi veya can olarak tercüme etsek çok daha güzel olur. Tıbbın hedefleri kişileri kurtarmak ve ilacel merda hastaları tedavi etmeyi de içermektedir. Yani tıbbın hedefleri arasında kişileri, canları kurtarmak ve hastaları tedavi etmek de vardır. Ve lihâze sebep bu sebepten, tam da bu sebepten ötürü u'tubira tıbbu tıp kabul edilmiştir. Munzu emedin ba'idin. Munzu kelimesi dan, den beri anlamındadır. Emed zaman anlamındadır. Ba'id uzak anlamında. Uzak zamandan beri, yani eski zamandan beri tıp kabul edilmektedir. Min ekseril miheni ihtiramen. Mihen kelimesi mihnetun kelimesinin çoğulu meslek anlamındadır. İhtiram ise saygınlık, hürmet anlamında. Yani saygınlık ve hürmet açısından tıp e, en saygın mesleklerden kabul edilmektedir eski zamandan beri. Yani tıbbın hedefleri arasında e, canları kurtarmak, hastaları tedavi etmek olduğu için tıp eski zamandan beri en saygın, en muhterem mesleklerden sayılmaktadır. Ve yakdi geçirmektedir. Kaza yakdi geçirmek, vakit tüketmek anlamında. El kethiru minel alafi minel ricali ven nisa. Kadınlar ve erkeklerden binlercesi geçirmektedir vakitlerini. El amiline fi mihneti tibbi. Tıp mesleğinde çalışan kadın ve erkeklerden binlercesi hayatehum hayatlarını geçirmektedirler, tüketmektedirler. Min eclil inayeti bil merda. Uniye bi ilgilenmekti. Hastalarla ilgilenmek için geçirmektedirler hayatlarını.
Bakın yakdi fiili burada. El kethiru kada yakdi fiilinin failiydi. Öznesi burada. Hayatehum nesne yani meful da ta burada geldi. Cümleyi toparlayacak olursak ee, tıp mesleğinde çalışan erkek ve kadınlardan binlercesi hayatlarını hastalarla ilgilenmek için geçirirler. Fehinema esnasında teka'u vaki olduğu esnada kârisetun kârise afet felaket anlamında. Herhangi bir afet, felaket vuku bulduğunda fe inne ummâlel musteşfa hastane çalışanları yendefi'ûne indefa'a yendefi'u sıçramak, atılmak anlamındadır. Hastane çalışanları atılırlar, sıçrarlar musri'ine hızlıca li musaadetil musabin. El musaade yardım etmek. El musab kazazade anlamında. Yani bir hastalığa müptela olmuş veya bir e, trafik kazasında e, yaralanmış kişiye de musab denir. Kazazade anlamında. Yani herhangi bir afet felaket vuku bulduğunda hastane çalışanları hızlıca kazazadelere yardım etmek için atılır sıçrarlar. Ve yudaifu dâ'afe yudaifu katlamak. Ve yudâiful atibbâ'u vel mumerridâtu. Doktorlar ve hemşireler. Mumerridun, mumerridatun kelimesi hemşire anlamındadır. Ve yudâiful atibbâ'u doktorlar ve hemşireler mechudatihim çabalarını, gayretlerini katlarlar. Yani e, gayretlerini, çabalarını normalden üst seviyeye çıkarırlar. Ne zaman? İndel inzâri bi. Enzera bi bir şeyle uyarmak anlamındadır. Bir şeye karşı uyarmak veya uyarılmak anlamındadır. El inzaru bi. Doktorlar ve hemşireler gayretlerini katlarlar. İndel inzari bi intişaril emradil vebaiye. Veba salgın anlamındadır. Salgın hastalıkların yayıldığı konusunda uyarıldıklarında doktorlar ve hemşireler çabalarını katlarlar, hatta ki katlarlar ki yemna'u intişaral marad. Hastalığın yayılmasını engellesinler. Yani doktor ve hemşireler çaba gayretlerini iki katına çıkarırlar ki bu salgın hastalığa engel olsunlar. Ve yunakkibu nakkabe an, bakın harfi cer burada geldi. Nakkabe an araştırmak anlamındadır. Şurayı işaretleyeyim.
Daha sonra YouTube'da kelimelere de bakabilirsiniz. Videonun altına yazıyorum. Nakkabe an araştırmak. Ve yunakkibul bahithûne fî mihneti tıbbi. Tıp, tıp mesleğinde araştırma yapanlar araştırırlar. Nakkabe an araştırırlar. Neyi? Vesaile efzale. En üstün vesileleri, en üstün araçları, en üstün yöntemleri araştırırlar. Li mukafahatil marad. Mükafaha biliyorsunuz önceki dersimizde bahsetmiştik. Mücadele anlamında. Hastalıkla mücadele etmek için tıp mesleğinde araştırma yapanlar en üstün metotları, en üstün araçları araştırırlar. Zalle <coughs> olmak, sürmek, kalmak anlamlarındadır. Mesela zalle naimen, uyudu, uyur halde kaldı anlamındadır. Zallel beşeru, insanlık, yu'anune minel marad, ane min sıkıntı çekmek anlamındadır. İnsanlık hastalıklardan sıkıntı çekerdi ya da sıkıntı çekiyor diye çevirebiliriz. Çünkü hala çekiyor sıkıntıyı. İnsanlık veya insanoğlu hastalıktan sıkıntı çekiyor. Munzu bidayeti zuhuril halika. Halika kelimesi hem evren anlamına gelir hem de mahlukat anlamına gelir. Fakat sanırım burada iki buçuk milyon yıl önce dediğine göre evrenden bahsediyor. Evrenin meydana çıkışının başlangıcından beri, munzuya dan beri, den beri demiştik. Ee, evrenin ortaya çıkışının başlangıcından beri insanlık hastalıktan sıkıntı çekiyor. Ve zalike bu evrenin ortaya çıkışı da kable önceydi. E, isneyn ve kable milyoneyn ve nisf amin takriben. Biliyorsunuz iki Arapçada e, isneyni şeklinde söylenmez. Yani bunu milyoneyn şeklinde okuruz. Yani kable milyoneyni ve nisfi amin takriben. Takriben iki buçuk milyon yıl önceydi bu da. Vakat taarrafu e, doktorlar hilale hâze zaman bu zaman zarfında, bu zaman esnasında yani bu zaman zarfında taarrafe ala tanımak, öğrenmek, anlamak anlamındadır. Taarrafe ala harfi cer burada. Taarrafu hilale hâze zaman İnsanoğlu veya doktorlar bu zaman zarfında el kalile min amelil cismi cismin, bedenin işlevlerinden ev musebbibatil marad veyahut hastalık sebeplerinden çok az bir kısmını öğrendi.
İnsanlık bu zaman zarfında e, insan bedeninin, işleyişinin ve hastalıkların sebeplerinin çok az bir kısmını öğrenebildi. وَاَعْتَمَدَ الْعِلَاجُ tedavi biderecetin kebiratin e, yüksek derecede, kebira büyük anlamında, fakat derece kelimesine sıfat olduğunda burada büyük bir derecede diyemeyiz. Hani şunu şöyle diyebiliriz. Büyük ölçüde diyebiliriz. Dereceyi ölçü diye tercüme edersek büyük ölçüde deriz. Fakat e, yüksek gibi bir şeyle tercüme edip dereceye farklı bir anlam da verebilir. Büyük bir ölçüde tedavi alel hurafeti mitlere, efsanelere veya boş inançlara ve tahmini ve tahmine dayanmıştır tedavi. Büyük ölçüde bugüne kadar efsanelere, <coughs> mitlere ve tahminlere dayanmıştır. Beyde enne fakat, beyde enne tamlaması fakat ama anlamı katar cümleye. Beyde enne tibbe fakat tıp kad tahakkaka kad hakkaka gerçekleşmiş gerçekleşmiştir, gerçekleştirmiştir. Takaddumen ilmiyen bilimsel bir ilerleyiş gerçekleştirmiştir. Hailen muazzam anlamında. İbbanel mi'eti senetin el madiye geçmiş yüz yıl esnasında, ibbane esnasında süresi boyunca anlamındadır. Burayı cümleyi toparlayacak olursak, fakat tıp geçmiş yüz sene boyunca, geçmiş yüz sene zarfında muazzam bir ilmi ilerleyiş, bilimsel ilerleyiş kat etmiştir, gerçekleştirmiştir. Vel yevme işte bugün fe innehu minel mumkini biiznillah. Allah'ın izniyle mümkündür. <coughs> Şifa'u ve men'u mi'etil emradı. Yüzlerce hastalığı tedavi etmek ve engellemek. Ve seytaratu aleyha ve üzerine tahakküm kurmak. Yüzlerce hastalığın üzerine tahakküm kurmak, kontrol altına almak, o hastalıkları tedavi etmek, o hastalıkların e, mevcudiyetini engellemek Allah'ın izniyle bugün mümkündür. Bu hastalıklar da minel hasbeti kızarık, kızamıklıktan ve şelelil atfali çocuk felcinden ila kadar, yani çocuk felcinden ile dereni vereme vel humma sufra ve sarı hummaya kadar yüzlerce hastalığa e, yüzlerce hastalığı kontrol altına almak, onları tedavi etmek ve onların e, mevcudiyetini, onların bulunmasını da engellemek Allah'ın izniyle mümkündür. El hasbe kızamıklık, şelelül atfal şelel felçliktir zaten. Şelelül atfal çocuk felci, edderan verem ve hummes safra sarı humma.
Lekad celebetil edviyetu. Celebe, celb kelimesi götürmek anlamına da gelir. Sebep olmak anlamına da gelir. Hani asker celbi derler ya, askere götürme kağıdıdır aslında. Celbin orada götürme anlamı da var. Fakat burada olduğu gibi sebep olma anlamı da. Lekad celebetil edviyetu. İlaçlar vel ilacatu ve tedaviler. Bakın bize ilaç kelimesi yani tedavi kelimesi Türkçe'ye edviye deva anlamında geçmiştir. Yani biz ilaca, Türkçedeki ilaca Araplar deva derler. Da deva derler. Ee, bizim tedavi dediğimizde ise ila, ilaç derler. Ee, ilaçlar ve tedaviler vel ameliyatul cirahiyetul hadise ve modern cerrahi operasyonlar. El ameliye operasyon süreç anlamı da var. El cirahiye zaten cerrahi. El hadise yeni, modern. Modern cerrahi operasyonlar, tedaviler ve ilaçlar sebep olmuştur. El amale umutlara, <coughs> ilel adidi minel merza birçok hastanın umutlarına sebep olmuştur. Ve neticeten bir sonucu olarak littekaddumi tıbbi tıbbi ilerleyişin ve avamile uhra ve diğer faktörlerin bir neticesi olarak, yani tıbbi e, ilerleyişin ve diğer faktörlerin ilerleyişinin bir neticesi olarak, diğer faktörler de misli tahassuni tagziye e, beslenmenin iyileşmesi ve tedabiri hifzı sıhhati el amme halk sağlığının ve zurufil maişeti, zarf kelimesi de burada şart, koşul anlamındadır. Yaşam koşullarının, halk sağlığının korunması tedbirlerinin ve beslenmenin iyileşmesi gibi diğer faktörlerin neticesi olarak fe innehu minel mutevakka. Minel mutevakka olması beklenmektedir. Minel mutevakka'i en falanca şeyin olması beklenmekte anlamındadır. Bunların bir sonucu olarak en yuammiran nasul ane insanların şu an yaşamaları ekfera minel mazi geçmişten daha çok yaşamaları beklenmektedir. Yani e, tıptaki ilerleme. İnsanlar eskiden ilaç bulamadığı için, tedavi göremediği için ölürlerdi. Beslenmeleri düzgün olmadığı için ölürlerdi. E, kamu sağlığı, halk sağlığı korunamadığı için ölürlerdi. Bunlar bugün sağlanmaktadır. Bunun sonucu olarak da insanlar geçmişten daha çok yaşamaları beklenmektedir. Ve fi ami elf ve tis'imiyetin bin dokuz yüz yılında lem yekun ekserun <coughs> nasi insanların çoğu yaişune yaşamıyorlardı. Eksera min hamsine ame. elli yıldan daha fazla yaşamıyordu insanların çoğu.
Emmel yevme, fakat bugüne gelecek olursak, fe innen nase fi ba'di enha'il alem. İnsanlar, enha kelimesi nahvun kelimesinin çoğulu taraf anlamındadır. Dünyanın bazı taraflarındaki insanlar yuammirune yaşıyorlar, havaley küsür anlamında yaklaşık olarak hamseten ve seb'ine seneten fil mütevassit. Fil mütevassit ortalama. İnsanlar dünyanın bazı çevrelerinde, bazı taraflarında ortalama yetmiş beş yıl yaşıyorlar. bin dokuz yüz yılda insanların çoğu, bin dokuz yüz yılında çoğu elli yıl yaşarken bugün dünyanın bazı yerlerinde yetmiş beş yıl yaşayanlar var. Ve nazaran li, nazaran li kelimesi de Türkçedeki nazaran anlamıyla aynıdır. Ve nazaran li enne tibbe kad asbaha ekthera tatavvuran minen nahiyetil ilmiyye. Tıbbın e, bilimsel açıdan en çok ilerleme kat eden e, şey olmasına nazaran fe innehu aydan, manayı böyle vereceğiz. Aynı zamanda tıp kad sare olmuştur eksere ta'kiden, en çok kompleks barındıran, karmaşıklık barındıran şey olmuştur. Yani tıbbın bilimsel açıdan en çok ilerleme kat eden, gelişim kat eden e, şey olmasına nazaran aynı zamanda en fazla kompleks içeren, en fazla karmaşıklık içeren e, bilim haline de gelmiştir. Fe fil mâzi, geçmişte kânel atibbâ'u, doktorlar ya'tenûne bil merda, hastalarla ilgilenirlerdi fi kethirin minel halat, çoğu durumlarda, el hal leh durum anlamındadır. Çoğu durumda hastalarla ilgilenirlerdi biduni musaadetin, hiçbir şeyden veya hiç kimseden yardım almadan tek başlarına ilgilenirlerdi. Ve kânel merda, hastalar da yetelakkavnel ilace, tedaviyi görürlerdi. Telakka görmek anlamındadır. <coughs> ya, ya da almak anlamındadır. Yetelakkavnel ilace, tedaviyi alırlardı. Limu'zami enva'il marad, hastalığın e, büyük ço büyük kısmını, büyük türünde yani çoğu türünde tedaviyi fil menzili, evde görürlerdi hastalar. Ve kânel kalilun, az bir kısmı, hastaların az bir kısmı yezhebûne ilel müsteşfa, hastaneye giderdi. Ama vel yevme, bugüne gelecek olursak lem yaud, neredeyse anlamında veya yapamaz hale gelmek anlamındadır. Lem yaudil atibbâ'u, doktorlar ya'melûne bimufredihim. Bimufred tek başlarına. Doktorlar tek başlarına çalışamaz hale gelmişlerdir.
Neredeyse tek başlarına çalışamıyorlar bugün. Fehum, doktorlar, ivadan an zalike, bu evde tedavinin yerine, ivadan an falanca şeyin yerine anlamındadır. İvadan an zalike, bunun yerine yekudune önderlik etmektedirler. Komuta etmektedirler. Ferikan tıbbiyen, tıbbi bir ekibe önderlik etmektedirler doktorlar. Bu tıbbi ekip de yeteellefu min ferikit temrid, hemşire ekibinden oluşan tıbbi bir ekibe önderlik etmektedirler doktorlar. Ve yeteazzeru, mümkün değildir veya zordur anlamında, meşakkatlidir anlamında. Takdimur riayetil mukaddemeti, sunulan bakımın, min emsali hazel ferik, e, bu gibi bir ekip tarafından, bakın bu gibi bu gibi bir ekip tarafından sunulan bakımın evde verilmesi, evde sunulması imkansızdır. Yani bu kadar e, hemşireye önderlik eden bir doktorun bu hemşire ekibiyle evde e, hizmet sunması günümüz şartlarında imkansızdır, meşakkatlidir. Felakad asbahat olmuştur. El merakizi sıhhiyetu, sağlık merkezleri, vel iyadatu, klinikler, vel müsteşfeyat, bu da müstedfeyat yazmış, yanlış yazmış. Vel müsteşfeyat ve hastaneler, el merakizer raisiyet, <laughs> temel merkezler, ana merkezler haline gelmiştir. Ne için? Lirriayeti tıbbiyeti, tıbbi bakım için. Fi mu'zamid duel, çoğu devlette. Yani çoğu ülkede sağlık merkezleri, klinikler ve hastaneler tıbbi bakım için temel ana merkezler haline gelmiştir. Ve tu'teberu, kabul edilmektedir. Er-riayetu tıbbiyetu, tıbbi bakım, fil galibi, genelde cüz'en bir parçası sayılmaktadır. Bakın, tıbbi bakım bir parçası sayılmaktadır. Neyin? Cüz'en minel mecalil vasi'i, geniş bir alanın, ki o geniş alanda lirriayeti sıhhiye, sağlık bakımının geniş alanının bir parçası kabul edilmektedir tıbbi bakım. Yani burada anlatmak istediği sağlık bakımı tıbbi bakımdan daha geniş bir çerçeveye sahiptir. Bu çerçevenin içine girmektedir tıbbi bakım. Yani sadece bir kısmıdır. Nasıl oluyor? Söyleyecek. Febil izafeti ile riayeti tıbbiyeti. Tıbbi bakıma ek olarak, bakın el izafe ila ek olarak bahsetmiştik ondan önce önceden. Tıbbi bakıma ek olarak teşmelur riayetu sıhhiyetu.
Sağlık bakımı içermektedir, şamil gelmektedir, kapsamaktadır. Neyi? Hidematin, hizmetleri. Hangi hizmetler? Yukaddimuha atibbaul esnan. Diş doktorlarının vel ihtisasiyyun uzmanlar anlamındadır. En nefsiyyun psikologlar anlamındadır. Es-siririyyun klinik anlamında. Siriri klinik demiştik zaten. Fakat el ihtisasiyyun nefsiyyun siririyyun tamlamasının Arapçadaki anlamının Türkçe karşılığı klinik psikologlar anlamındadır. Klinik psikologların ve fenniyyûne âkharûn ve diğer teknikerlerin fi muhtelefi mecalati sıhhatil bedeniyye vel akliye. Akli ve bedeni sağlık alanlarının muhtelif bölgelerinde çalışan diğer teknikerlerin, klinik psikologların ve diş doktorlarının takdim ettiği, sunduğu hizmetleri de içine almaktadır e, sağlık bakımı. Bu yüzden e, tıbbi bakımdan daha geniş bir çerçeveye sahiptir. Ve tetenavelu hâzihil makaletu. Bu yazımız, bu makale <coughs> içermektedir. Esasen aslında nematal hidematil mukaddemeti minel atibba, nemata tarzını, üslubunu, el hidemati hizmetlerin el mukaddeme minel atibba doktorlar tarafından sunulan ve a'zâil ferîkit tıbbiyil âkharin ve diğer tıbbi ekip azaları, ekip üyeleri tarafından sunulan hizmet, hizmetlerin e, tarzını, üslubunu da aslında içermektedir bu makale. <coughs> Şimdi onlardan bahsedeceğim. Anasirur riayeti tıbbiyeti. Tıbbi bakımın unsurları. Teteellefu, biliyorsunuz önceden bahsetmiştik. Teellefe min oluşmak. Teteellefu riayetu tıbbiyetu. Tıbbi bakım oluşmaktadır. Min selâseti anasira reisiyetin, temel üç unsurdan oluşmaktadır. Birincisi nedir? Et-teşhisu. Türkçe'de bildiğimiz teşhis. Veyahut diğer adıyla et-taarrufu alel marad, hastalığı evil isabeti veyahut yaralanmayı teşhis, tespit etmektir. Teşhis veya et-taarrufu alel marad evil isabe aynı anlamdadır. Hastalık, el marad, el isabe ise yaralanma.
Burada önemli olan et-taarrufu ala. Bakın. Kullanım taarruf ala'dır. Tanımak, öğrenmek, bilmek anlamında. Teşhis anlamında. İlacül merad, hastalığın evil isabeti ya da yaralanmanın tedavi edilmesi. İkinci aşama, ikinci unsur. Üçüncü unsur ise nedir? El irtika'u bis sihha. Normalde irtaka, yerteki, el irtika yükselmek anlamındadır. Ama el irtika'u bis sihha sağlık seviyesini yükseltmek anlamındadır. Bakın normalde yükselmek anlamında olan kelime ba harfi cerliğiyle gelince yükseltmek anlamında oldu. Sağlık seviyesini, derecesini yükseltmek ve men'ul merad ve hastalığı engellemek de e, tıbbi bakımın üçüncü unsurudur.